Gelin yeni Audi A6 sedanın aydınlatma teknolojisine yakından bakalım. Karşınızda dijital Matrix LED farlar. Bu teknoloji mikro LED yapısıyla görüşü artırmakla kalmıyor, aynı zamanda kişiselleştirilebiliyor. Sürücüler 8 farklı gündüz farı imzasından dilediğini seçerek aracın karakterini o anki ruh haline göre değiştirebiliyor. Arkadaysa işler daha da dijitalleşiyor. İkinci nesil dijital OLED stop lambaları. Her bir tarafta tam 198 adet dijital segment var. Bu sayede yolda eşsiz bir görünürlük ve yüksek bir tanınabilirlik sağlıyor. Araç park halindeyken bile şov devam ediyor. Araca giriş ve çıkışlarda seçilebilir 3 farklı dinamik projeksiyonla sizi ve yolcularınızı karşılıyor. Gelelim en etkileyici kısma. İnovatif mikro LED teknolojisi. Araç yolu okuyor. Eğer zemin kaygansa, farlar yola bir kar tanesi simgesi yansıtarak sürücüyü gizli buzlanmaya karşı uyarıyor. Gece sürüşlerinde ise göz almayan uzun far teknolojisi devrede. Sistem diğer araçları algılayıp sadece o bölgeyi karartıyor, böylece kimseyi kör etmeden çevreyi maksimum aydınlatmaya devam ediyorsunuz. İşaretleme ışığı yol kenarındaki yayaları tespit ediyor ve onlara bir özel ışık hüzmesi göndererek hem sizi hem de yayayı uyarıyor. Otoyol çalışmalarında şeritler daraldığındaysa, ışık kılavuzluğu aracın önüne sanal bir halı sererek şeridi ortalamanıza yardımcı oluyor. Şerit değiştireceğinizde arkada araç varsa veya dalgınlıkla şeritten çıkarsanız, sistem yola uyarı sembolleri yansıtıyor. Audi, ışığı artık sadece aydınlatma değil, aktif bir güvenlik asistanına dönüştürmüş durumda.